Bir Kur'an kursuna çağırdılar.
He.
Çocuğun tam kasığında bağırsak çıkmış böyle. Fıtık bağırsakta sıkışmış. Genç de kuvvetli olduğu için içeri de itamadım.
Hı. Hı.
Yani onu dört beş saatte dikmezseniz bağırsak gider.
He.
Bu Cezayir'den gelmiş çocuk hafızlık yapmaya. Dedim hemen hastaneye götürün. Hastane masraflarını karşılasın. Madem Cezayir'den gelmiş dedim ben de almam. Şimdi hastaneye gidince git, hastayı görmeden hastayı şey almazlar ameliyathaneye. Kural budur.
Hı. Bir görmek isterler.
Yukarıya servise çıktım, baktım çok güzel bir Kur'an sesi geliyor. Yani o serviste öyle bir ses hiç duymadım.
Hı.
Nereden geliyor dedim hemşire. Sizin hasta dedi okuyor dedi. Dedi benim hasta okuyamaz. Niye dedi? E çünkü dedim çok ağırır o. Yani o bağırır ancak. Yok dedi sizin hasta. Herhalde dedim bir karışıklık oluyor. Bazen hastanede olabilir.
Hı.
Bir gittim benim hasta. O Cezayirli Kur'an okuyor. Şimdi Türkçe de bilmiyor. O az Fransızcanla dedim nasıl okuyabiliyorsun dedim. Okudukça dedi ağrım azalıyor dedi. Ama ben orada öyle güzel Kur'an okuyamamışım ki. O Kur'an'ı dinlemeyenler dinliyor. Doktor, hasta bakıcı, personel Kur'an'ı dinliyor. Hocam ne güzel okuyor diyorlar. Dedim ki seni dedim uyutmasak dedim. Sadece oraya uyuştursak dedim. Sen dedim o sırada dedim, Kur'an okur musun dedim. Ya ne diyorsun ben Türkiye'ye uyumaya gelmedim ki dedi. Ameliyatta dedi ben okurum dedi.
Ee,
Dediler ki doktorlar personel normalde ameliyathanenin kapısı kapanır. Kural budur.
tam narkoz yapmadınız.
Ha, açık tutun da dedi biz sandalyeleri koyalım biz dinleyelim. Orayı uyuşturdum ben ameliyata başladık. Devamlı okuyor. bir saat kırk beş dakika hiç kesmedi. Devamlı okuyor. Ama arada nasıl oluyor? Şimdi tabii lokal anestezi, bölgesel uyuşturma olduğu için tabii ameliyatta bazen büyük yerlere gidebiliyor. Uyuşmayan yerlerde bir baktım mahreçler şaşırıyor. Ayın yapıyor.
<clears throat> Yapıyor ya canım benim.
<laughs> Anlıyorum ki tam uyuşmamış ama acıyor demiyor. Kur'an-ı Kerim'i kesmiyor. Durdurmuyor. Veya ne oluyor diye sormuyor. Sadece acıdığını anlıyorum o mahreçlerin karışmasından. O marka instanesinden uyuşturucu yaptı mı sesi güzelleşiyor, yine devam ediyor. bir saat kırk beş dakika insan der ki ya ameliyat nasıl gidiyor?
Allah Allah.
Ya nasıl gidiyor? İyi oldu mu? Bağırsama bir şey oldu mu? Bağırsak dışarıdaydı, gangren oldu mu? Hiç. Hiç dünyayla ilişkisi geçmiş Kur'an okuyan bir insan. Şimdi ameliyat bitti. Yanına çıktım. Sen dedim burada herhalde kalmak istemezsin dedim. Seni dedim kursa götüreyim mi?
Hı.
E sen doktor sensin dedi. Yani ben burada durmak istemem. Kur'an'ı dedim öğrenmeye geldim gideyim orada dedi. Şimdi kursa götürdüm.
He.
Dedi bir ikram edeyim dedi. Yine sevap kazanacak anladım.
Hı.
E dedim ben yiyorum sen niye yemiyorsun? Ben dedi bugün dedi nafile oruç tutuyordum dedi. Sen beni uyutmayacağını söyledin ya dedi. E orucumuz bozulmadı devam ettim dedi.
Hı. Hı.
Evet. Yani peki dedim yani sen bu kadar sağlam adamken yani niye Cezayir'den geldin yani buraya hafızlık yapmaya dedim.
Hı.
Yani her şeyin çok sağlam dedim. Ama dedi yani bir insan dedi bir cep telefonu bir arabanı nasıl dünyada en iyisini arıyor dedi. Burada dedi hafızlık çok güzel yaptırılıyormuş, çok sağlam oluyormuş dedi. Onun için buraya geldim dedi.
O yüzden he.
Yani ben baktım neredeyim o nerede.